Sabahul hayri.
Burada Hayri diye biri yok beyefendi.
La la.
Sabah Hanım mı?
Sabahul hayri. La la sabahul hayri.
Ayşe Hanım, beyefendi turist galiba.
Efendim?
Ne dediğini anlamıyorum ben.
Hi, hello, can you speak English?
Sabahul hayri.
Sabah, ha, hayırlı sabahlar demek istiyor herhalde, ne bileyim. Arap değil mi bu? Sabah diyor.
Ha, hayırlı.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, merhaba, merhaba.
Günaydın.
Just a minute. Could you tell me what are you want?
La la. Akıl tüy yolucu dokucu.
Akıl, akıl.
Bu İngilizce değil bu. Bu başka bir şey konuşuyor şu an.
Akıl, akıl gel.
Türkçe konuşmaya mı çalışıyorsunuz?
نعم عزيزي Türk işi akıl tüy yolu
Yok tüyler akıl.
bıyık sakal tüy dökücü yolucu.
Kıl tüy dökmek değil. Ay siz müşteri olarak bana mı geldiniz yoksa?
Ha, kuaför.
Ben kadın kuaförüyüm ben. Ben berber değilim.
El kuaför bu taraf, bu taraf.
La la krem tüy dökücü tüy yolucu tüy krem krem.
Ben anlamadım beyefendi, ağzınızda krema mı kaldı, süt mü kaldı, ne var ne ne?
Krema mı?
La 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 krem krem krem
Ne?
Ha krem.
tüy dökücü.
Tüy diyor, kıl diyor, krem diyor, şey istiyor. Tüy dökücü krem istiyor bence beyefendi.
Ha, siz tüy dökücü krem mi istiyorsunuz? Bu tarafta tüy dökücü kremimiz.
نعم نعم شكرا شكرا. Can I smelling?
Siz İngilizce biliyor muydunuz? Koklayabilirsiniz. Aa.
نعم نعم.
Yalnız bir şey diyeceğim Ümit. Bu adam bu şişeyi patlatmış. Bu bunun içine gitmez bu bence.
Evet evet.
Yani ağzı yırtılmış. Bende bir tane boş şişe var. İçine dolduruvereyim de onunla götürsün.
Aa, tamam, onu verelim. Hı.
Yeni şişe, yeni şişe.
Yeni şişede.
Koyuyor, ben içine koyuyor.
Değişecek.
Hı.
Sizi de yüzünüzü güzelce sildim.
Tamam. Hı. Tamam. Hı. Ay adamın yarısı bıyıkmış.
İyi günler beyefendi. Güle güle. Hoşça kalın.
شكرا شكرا نعم شكرا.
Merhaba Ayşe, randevum vardı saç bakımı için.
Aa, hoş geldin, hoş geldin. Ben de malzemelerini hazırlıyordum.
<laughs> Tamam, yerime geçiyorum o zaman.
İşte burada. Evet, otur lütfen. Al bakalım. Otur hemen saçlarını yıkayalım. Dur şu havlunu koyayım.
Ay, tamam canım.
Heh, gel. Tamam. Tokanı ıslatalım bir güzel.
Bu da güzel kokmuyor muydu ya? Neyse. Bu saç bakımı için özel bir şampuan biliyorsun. Durulamadan şöyle kafanı saralım. Beklemesi gerek.
Ay, Ayşe, bu sefer saçlarım kasınmaya başladı. Acaba farklı bir ürün mü kullandın?
Yo, her zaman kullandıklarımı kullandım. Sen de daha önce de aynılarını kullanmıştık. Dur bir bakayım ben.
Bir tuhaf da kokuyor. Daha öncekiler gibi değil gibi.
Dur bir bakayım.
Hı hı.
Açalım şöyle havluyu.
Ah, oh be, rahatladım.
Senin saçın protez miydi?
Hayır, ne protezi? Hayır mı?
Hayır mı?
Ne oldu kızlar, bir şey mi oldu? Ha?
Saçların döküldü.
Bildiğim bayağı hepsi toplu olarak döküldü. Nasıl olur ki böyle bir şey? Peruk değilse, protez değilse nasıl olabilir ki? Nasıl yani?
Nasıl? Nasıl olur ben sana söyleyeyim mi?
Nasıl?
Senin o gelen Arap müşteri var ya, doldurduğum yeni şişeyi alıp gitmemiş de eski şişeyi götürmüş.
Ha.
Bak bu tüy dökücü krem. İçine boşaltmıştım ya. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Gitti, uzun saçlarım vardı. <laughs> Ben şimdi o kadar saçı uzatmak için ne kadar bekleyeceğim? <laughs>
Dur dur tamam ağlama, çok özür dilerim bak. Şampuan tüy dökücü kremle karışmış, o yüzden böyle oldu. Tamam benim hatam, özür diliyorum. Sakin ol, sakin ol. Bak ben sana ne göstereceğim. Bak ne göstereceğim. Bak ne var. Ne var bende bak.
Ne?
Hı. Bak çok güzel peruklar var, takma saçlar var. Bunları denemek ister misin?
Sence olacak mı? Ay, bununla ben bu kadar kısa saç istemiyorum. Ben uzun saç istiyorum. Bu ne ya?
Ama evet. Bu kapatamayız değil mi bunlarla?
Uzun saç istiyorum.
Tamam tamam. Bir tane daha var, bir tane daha var. Bekle hemen bulup getiriyorum sana senin için.
Ay çok geçmiş olsun. Gerçekten.
Ta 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 ta.
<gasps>
Bak hem onun rengi de çok güzel. Ve upuzun. Bak önceki saçına da benziyor, upuzun.
Bakayım. Rengi güzelmiş. Arada simleri de var.
Evet ışıl ışıl. Gel takalım.
Bakalım mı nasıl olacak?
Oh, peki.
Çok güzel oldu yalnız.
Ah evet. Haklısın gerçekten.
Hem buna bakım yaptırmaya da gerek yok. Böyle arada çıkartırsın, yeniden takarsın. İstersen saçların uzayana kadar kısa saç kullanırsın. Çok güzel.
Öyle mi? Gerçekten bu benim için daha kullanışlı olacak gibi.
Güle güle kullan. Merhaba arkadaşlar. Güzellik ve moda evimize hoş geldiniz.
Biz yine Ayşe ile iki dükkanı paylaşıyoruz. Burası benim güzellik salonum. Acaba bugün dükkanımıza kimler gelecek?
<laughs> İşte geldik. Merhaba.
Merhaba. Oo, burası ne kadar da güzelmiş.
Poniler geldi. Merhaba kızlar. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olalım?
Biz Poniler Partisi'ne gideceğiz. O yüzden bize kıyafet ve makyajlar gerek.
Süper. Hadi buradan kumaş ve renk seçin. Ben sizin için kıyafet dikerim.
<laughs> Ben çiçekli çiçekli bir elbise istiyorum. Ah, şuradaki kumaş çok güzelmiş. Kıyafetleriniz dikildikten sonra da ben de yelelerinizi ve makyajınızı yaparım.
Süper. Kumaşlar seçildi. O zaman elbise dikimiyle bir başlayalım. Enini ve boyunu ölçelim. Tamam. Kumaşa uygun ip seçelim. Her renkten olduğu için ipi de istediğimiz renk yapabiliriz. Turuncu. İpi yerleştirelim. Kumaşı keselim. Kumaşı yerleştirelim. Ve dikelim.
Ne zaman bitecek?
Çok az kaldı, merak etme. Evet. İşte bitti.
Hemen giyeceğim.
Çevirelim senin için. Elbiseyi tersten dikiyoruz. Çevirdiğimizde dikiş ipleri belli olmasın. Hadi giyinelim.
<gasps> Elbisen ne kadar da yakıştı. Evet, şimdi sıra bende. Söyle bakalım ne istersin? Yelelerimi düzleştirelim ve hafif bir makyaj lütfen. Gel bakalım. İlk önce yelelerini tarayalım. Ve düzleştirelim.
Dön bakalım. <laughs> Dikkatlice düzleştiriyorum. Yeleler tamam. Şimdi sırada makyaj var. İşte benim makyaj çantam burada. İşte makyaj malzemelerim burada. Allıkla başlayalım.
Evet. İşte Rarity. Senin de ışıl ışıl siyah tül eteğin hazır. Gel bakalım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Giydireyim sana. Oo, çok güzel oldu.
Göz renginle uyumlu mavi bir far. Sen tamamsın. Bakayım. Ellerine sağlık Ümit. Çok güzel olmuş. Sıradaki.
Benim yelemi de yıkar mısın?
Tabii ki.
Ve maşa istiyorum.
Tamam. Önce ıslatalım. Şimdi şampuan sıkalım. Yıkayalım. Ve durulayalım.
Sen de hazırsın. Twilight Sparkle. Son olarak sıra sende. Hı hı, tamam.
Çok güzel kıvır kıvır oldun. Makyaj ister misin? O zaman sen de tamamsın.
Evet. Hı. Beline de lastik geçirdim. Senin eteğin de hazır. Gel giyelim. Hı. Çok yakıştı Twilight Sparkle.
Ben saç makyajı yaptım. Bana sadece parfüm sıkmanı istiyorum.
Rainbow Dash, senin de toynağında sanki bir problem var gibi. Oo, ucu kırılmış. Bu yüzden yürümekte zorlanıyorsun. Onu hemen önce törpüyle düzeltmeliyim. Şöyle de iyice yuvarlayalım.
Fırçayla da tozunu alalım. Tamamdır. Parfüm de burada. Tamamdır.
Kızlar hepiniz çok güzel oldunuz.
Sen ne istiyorsun?
Ben yelemin ucuna ışıltı istiyorum.
Oo, tamam. Senin için böyle bir setim var. Ne renk ışıltı istersin? Gümüş, pembe ve mor gibi ve mavi.
Gümüş.
Tamam. Işıltının kalıcı olabilmesi için bunu sürelim. Fırçayla düz bir şekilde yayalım. Ve simi uygulayalım. Sen de tamamsın. Başka bir şey?
O zaman artık partiye gidebiliriz kızlar. Ben de hazırım. <laughs> Hepinize iyi eğlenceler kızlar.
Evet.
Görüşürüz.
Ayşe, beni anladın değil mi? Tıpkı üzerimdeki gibi. Hop. Tulum olacak.
Hı hı.
Mavi olacak.
Evet.
Bir de beyaz tüllerden fırfır yapar mısın?
Tamamdır Domi, sen hiç merak etme. Senin için tasarladım. Kumaş seçelim. Ah, ne renk olacaktı?
Söylemiştim.
Mavi. Bütün mavi kumaşlarım burada. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mavi mi olsun yoksa bu mu? Seç bakalım.
Her tonda mavi var.
Evet.
Bu maviler biraz soluk. Ay, parlak güzelmiş. Ama ben bu kumaştan istiyorum.
Tamamdır. Dikmeye başlamadan önce ölçünü alalım. Omuz ölçüsü, bel ölçüsü, boy ölçüsü.
<laughs>
Ölçüler tamam Domi. Şimdi dikmeye başlıyorum.
O zaman sen dikiş yaparken ben de cilt bakımı için Ümit'e geçiyorum.
Tamamdır, birazdan hazır olur.
Bunu da böyle serdim. Domi birazdan gelir.
Ben geldim.
Geç bakalım şöyle. Cilt bakımıydı.
Hı hı.
Tamam, o zaman ilk önce cildi güzelce temizleyelim.
Evet. Şimdi de maskeni uygulayalım. Hop. Salatalık özlü güzel bir cilt maskesi. Biraz bekleyelim.
Fırfırlarını da dikiyorum. Pembe kumaştan küçük bir detay ekleyeceğim. Önce çizeyim. Bir kalp. Çizdiğim kalbi keseyim. Evet. Şimdi dikelim.
Yeteri kadar bekledik.
Bitti mi?
Hayır Domi, henüz değil. Şimdi senin cildini koruması için lanolin süreceğim. Lanolin mi? Evet, lanolin. Bu koyunların tüylerinin, yünlerinin altında, derinin üstünde ürettikleri yağlı tabaka olan bir madde. Bu madde onları sıcaktan ya da soğuktan ya da mikroplardan, bakterilerden koruyabiliyor ve güneş ışığından da. O yüzden sana da süreceğim. Biliyor musun? Bunu insanlar da kullanıyor.
Öyle mi?
Evet. Şimdi güzelce sıktık ve derine yedirelim. İşte bu kadar.
Teşekkür ederim.
Domi, kulaklarına kurdeleler takmamı ister misin?
<gasps> Çok güzel olur.
İki küçük kurdele. Hadi takalım. İşte bitti. Çok tatlı oldun Domi.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Güle güle.
Tulumum hazır mı?
Hazır hazır. Bak bakalım beğenecek misin?
Aa,
İşte mavi, fırfırlı ve senin için buraya kalp koydum ve tulum.
bu kalp çok tatlı olmuş. Hemen giyeceğim. Aa, çok güzel oldu. Fırfırlarına bayıldım. Ve küçücük kalbe de. Ellerine sağlık Ayşe.
Çok yakıştı sana. Rica ederim. Görüşürüz.
<laughs>
Olaf, bence biz vazgeçelim. Ben gitmek istemiyorum partiye falan.
O saçmalama Elsa. Tabii ki de gideceksin partiye. Tamam, Erender köyünü kurtarırken biraz saçın, başın ve üstün dağılmış olabilir ama emin ol burada sana yardımcı olacaklar. Yetişeceğiz. Hadi yürü.
Oh.
Yürü.
Geldik işte. Ayşe, biz geldik.
Olaf, Elsa, hoş geldiniz. Moda evimde size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz de acilen Elsa için harika bir balo elbisesi gerek.
Tabii ki. Bu elbisen biraz yıpranmış ve kirlenmiş.
Hı hı. Hı hı.
Hallederiz, merak etmeyin.
Bak gördün mü Elsa, sana yardım edeceklerini söylemiştim.
Tamam, kıyafeti hallettik. Peki bu saçın başı makyajım ne olacak Olaf?
Onu da merak etme, o da yan tarafta. <laughs>
Durun durun Elsa'cığım, yan tarafa geçmeden önce sen buradan renk ve kumaş seç. Ben senin ölçülerini alayım ve elbiseni dikmeye başlayayım.
Hı hı.
Gel bu taraftan. Hangi renk elbise istersin? Bir bakalım. Ah, şu mavi parıl parıl çok güzel gözüküyor.
Elsa, sürekli mavi giyiniyorsun. Anladık, karlar kraliçesisin. Acaba bu sefer farklı bir renk mi giysen?
<laughs> Tamam, başka seçelim. Ah, mor. Moru severim. Mor bir elbise istiyorum. Aa, çok güzel bir renk ve çok güzel bir kumaş seçtin Elsa. Hadi o zaman ben senin boyunun ölçüsünü de alayım. Evet. Boyundan aşağı doğru 20 santim. Kollarını da. Evet, kollarında 10 santim olacak. Tamamdır. Hemen dikmeye başlıyorum. Renkli iplerden alalım. Evet. Ben elbiseyi dikerken istersen Ümit de senin saçını ve makyajını yapsın. Evet tamam. <laughs> Merhaba Ümit.
Seni duydum, hiç merak etme. Hadi gel çabucak saçlarını yıkayalım önce.
Ay harikasınız.
Tamam, suyu açalım. Şampuan. Ve yıkayalım. Tamamdır, durulayalım. Evet, iyice kurutmadan önce taramam gerek.
Evet. Elbiseyi diktik. Üzerine de şöyle ışıltılı bir tül ilave ettim. Çok güzel oldu. Şimdi bunu ütülemem gerekiyor. İşte ütü masası ve ütüm. Tülü ütülenmez. Sadece kumaşını ütüleyeceğim.
Saçlarını güzelce taradık. Bayağı bir karışmışlar. Evet, şimdi söyle bakalım Elsa. Saçlarını nasıl istersin?
Biraz kıvırcık olabilir böyle, açık kalsın.
Bence saçına tost yapabiliriz. Evet, ilk önce tost yapmak için saçından bir tutam alalım. Düzeltelim. Ve tost yapmaya başlayalım.
Çok merak ediyorum, acaba nasıl olacak?
Bitmek üzere. İşte Elsa. Oldu.
Elbisem hazır mı? Hazır hazır. <gasps> Tatam, işte burada. Al bakalım, hadi giy. Ben de çok merak ediyorum nasıl duracak üstünde.
Benim papyonum nasıl oldu peki?
Olaf, sen de çok şık olmuşsun. Ama en güzeli Elsa.
Elsa? Harika görünüyorsun.
Olaf, çok teşekkür ederim.
Bak gördün mü, bir de yetişemeyiz demiştin. Vaktimiz bile kaldı. Hadi gidelim geze geze.
Tamam, gidelim. İyi eğlenceler. Hoşçakalın.